Bu Hanzala dedile, denilen kişi hapiste şu anda değil mi?
Hapiste.
Evet, evet.
Peki bu şahıs bu parayı nereden buluyor acaba?
Türkiye imamı diye.
Bu kaynak nereden?
Yani benim kaynak kesinlikle dışarıdan geliyor. Yani Türkiye'den de belki bunların Türkiye'de tabanı oluştu. Biraz yardım yardım gelmeye başladı bunlara. Eskiden bunlar kimseden yardım alacak güçleri yoktu.
Ha, yardım da topluyorlar, dışarıdan da para geliyordur.
Dış, dışarıdan illaki şimdi bir, yani Körfez ülkelerinden geliyor. Yani aslında Suud diye şey diyorlar ama Suud esasen şu anda Selefilerle Suud çatışıyor. Onu tam anlamıyorlar. Şu anda birçok Vehhabi hocası, Selefi Vehhabi hocası Suud da hapishanede. E, onu da millet tam bilmiyor. Ama Körfez'de Birleşik Arap Emirlikleri gibi, e, o gibi yani Siyonizmin şeyiyle, İngiliz'in, Siyonistin şeyiyle çalışanlarda e, destekleme var.
Ama Selefilerin de birçok farklılaşan görüşleri var. Yani Suudların desteklediği Selefiler de var. Irak'ta desteklenen de var. Suriye'den desteklenen de var. O tek taraflı değil. Yani Selefilik, Selefilik bir mezhep olmadığı için bir uygulama, bir, bir tavır ve e, sert bir tavır.
E, değil. Ama tabii
E, Vahabilikle çatışan yerleri de var. Vahabiliğe benzeyen yerleri çok fazla var.
yok yok çok fazla. Vehhabi ile hemen hemen eşit.
Tabii, tabii, tabii.
Ama tabii Suud'un kendi devlet görüşü artık Vehhabilikten soyutlanma zor.
Ya bu Türkiye'deki benim anla, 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 yani ben de sizinle konuştuktan sonra epey bir okuma yapmaya çalıştım bu konuda. Buradaki yorumları biraz bu selefileşen, selefi kimlikli grupların e, temel özelliği operasyonel hale gelmiş olmaları. Yani her biri bir ülkenin, bir grubun desteklediği yapılara dönüşmüş olması ve bunlar bu anlamda ulusal güvenlik meselesi olarak değerlendirildiğini algılıyorum. Yani bunu devletin ilgili kurumları da bu anlamda inceliyor. Sizin bu anlamda e, yurt dışıyla bağlantılı olan, mesela isim isim verebileceğiniz e, gruplar var mı? Yurt dışından doğrudan e, desteklenen.
Ya yurt dışından şimdi bunlar mesela bu Hanzaleler, ondan sonra o Konya'daki işte efendim onları verdim şeye ben emniyete, onların hepsi IŞİD'in e, işte beş sene evvel, beş altı sene evvel IŞİD'in sorumluları.
Evet.
Yani IŞİD'in Suriye'de gitmiş. E şimdi mesela burada yakalanan, ben size şimdi tek tek bir on beş yirmi tane misal vereceğim.
Bir şey soracağım.
Mesela Fransa'da aranan şimdi Adana'da yakalandı üç gün evvel.
O onda bir şey soracağım. O o o operasyonlar o operasyonlar bu sizin arkadaşlarınızın verdiği yedi yüz elli sayfalık bilgiyle, bilgilerden yola çıkılarak yapılmış olabilir mi emniyetin yaptığı?
Yani bunların hepsi Musul sorumlusu IŞİD'in verme. Yani bunların hepsi Türkiye'de cirit atıyor. Yani o şimdi emniyet neye göre yaptı, neye göre yapmadı bilmiyorum. Ama şimdi bir gerçek var. Bakın bizim süreci başlattığımızdan sonra sosyal medya hesaplarını kapatmaya başladılar.
Ümraniyelerden tut her yer. Şimdi bizim arkadaşlar, şimdi şuna bakın.
Ya bu kaçmak anlamına geliyor değil mi?
Eğer sen bize iftira atıyorlar bilmem ne falan diyorlardı. Bunlar o kadar rahat hareket ediyorlardı ki sitelerinde şurada burada. Tekfir etmek, kafir demek. O kadar.
Başlarına bir iş geleceğini anlayınca mı kapattılar?
E, e şimdi tabii biz, biz buradaki, bizim bu süreci başladı. Buradaki programdan sonra e, öbür programlarda işte ertesi gün on beş gün sıralı bizim bizden sonra on beş gün bütün televizyonlar bunu yaptı. Yani haber kanalları. Bu arada bunlar anladılar. Şimdi sosyal medya hesabı kapatmaya başladılar. Mesela binlerce takipçisi olan sitelere ulaşılmıyor.